E şimdi özellikle Türkiye'de batı bölgelerde fırtına etkili. E, kuvvetli fırtına nedeniyle karbon monoksit zehirlenmelerine de dikkat diyelim. Rüzgar nedeniyle ters tepen e, bacalarda bir taraftan zehirlenmeye davetiye çıkarıyor elbette ama nelere dikkat etmek gerek? Öznur'u gördük. Öznur Karslı Çetiner aktarsın bize. Bakalım Öznur.
Hülya Kelek, özellikle dün yaşanan kuvvetli lodosun ardından her zaman olduğu gibi soba, doğalgaz bacası, bacalarında zehirlenmeler tabii ki e, meydana gelebiliyor. Geçtiğimiz günlerde hem Aydın'da hem Erzincan'da yine birkaç ilde daha bu nedenle hayatını kaybedenler olmuştu. Dünkü kuvve, e, rüzgarın kuvveti o kadar büyüktü ki yüz doksan üç evin çatısı İstanbul'da uçtu, ağaçlar söküldü. Dolayısıyla bugün de yer yer devam ediyor ama saatte altmış ile doksan kilometre esen bir rüzgar söz konusuydu. Dolayısıyla özellikle e, sobalı evlerde, doğalgaz sobalıların olduğu evlerde bu önümüzdeki rüzgarlı günlerde nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Konuğum Makine Mühendisleri Odası İstanbul Şubesi'nden Ee, Sayın Seyfettin Avcı, Yönetim Kurulu üyesi kendisi. Hemen başlayayım. Biz bir doğalgaz sobasının yanındayız Seyfettin Bey. Evet. Nelere dikkat etmesi gerekiyor burada hane akıllı?
Evet. E, dün gerçekten e, İstanbul'da e, çok şiddetli rüzgarlar vardı. iki yüze yakın e, evin çatısı uçtu. E, onlarca e, araç zarar gördü bunlardan. Bizim e, konumuza gelirsek e, sobalı e, cihazlar, e, bacalı cihazlar, soba, e, doğalgaz sobası, kömür ya da e, odun e, yakılarak e, kullanılan sobalarda çok dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle lodoslarda ve rüzgarlı, e, fırtınalı havalarda dikkat etmemiz gereken şeyleri kısaca anlatmam gerekiyor. Bir kere soba kullandığımız zaman e, genel kurallara bir uymamız gerekiyor. Bunlar neler? E, sabit olan bacanın e, baca bağlantısının çok iyi yapılması gerekiyor.
Şöyle mikrofona doğru da aynı zamanda anlatırsanız sesiniz.
Tamam. E, gördüğümüz gibi bir e, soba borusu var ve sabit olan e, çatının üstüne kadar çıkan sabit e, bacaya bağlantısı burada çok sağlıklı değil. Bunun etrafının mutlaka alçıyla ve beyaz çimentoyla çok sızdırmaz şekilde yapılması gerekiyor.
Burada mesela alüminyum folyo ile kapatılmış. Bu doğru değil mi?
Doğru değil çünkü arada boşluklar var. Gördüğümüz gibi İbrahim gösterebilirsin. Ee, ama folyola, folyoyla e, bacalar birbirine tutturulurken folyoyla birleştirilmiş ve bu aralardan sızmalar önlenmiş, son derece doğru yapılmış.
Evet.
Bir başka şey de e, bu doğalgaz sobalarının hareket etmemesi gerekiyor. Ufak bir çarpmada ya da bir dokunmada biz bu ayakların bir vidalarla döşemeye Sabitlenmesinin gerektiğini düşünüyoruz.
Sabitlenmiş değil mi bu soba?
Sabitlenmemiş. Şu anda burada bir vida yok. Bunun şurada delinerek döşemeye sabitlenmesi gerekiyor. Bir başka önemli şey, özellikle bacalı cihazlarda çok önemsediğimiz bir şey, menfezler biliyorsunuz. Havalandırma menfezleri çok önemli. Burada tabii ki evet, burada bir menfez var ama çok soğuk geliyor diye bu menfez kapatılmış.
Dilerseniz gösterelim. Kameraman arkadaşım İbrahim Koç Bey görüntüleri.
Çok yanlış. Bunun mutlaka
Seyfettin Bey yine mikrofona doğru anlatırsa.
evet e, bu kapatılmış, çok soğuk havadan rüzgar geliyor, soğuk geliyor diye.
Hı hı.
Mutlaka bu menfezin bu şekilde açık olması gerekiyor. Bu çok hayati ve önemli bir şey.
Hı hı.
E, dolayısıyla bu yanmak için gerekli olan e, oksijeni sağlıyor. Burada da havalanmasını sağlayan çok önemli bir unsurumuz.
Peki yine e, bu boruların tütmesi durumunda rüzgarın etkisiyle pencere açmak doğru bir uygulama mı?
Zaman e, zaman zaman e, odaları, mahallelerimizi havalandırmalıyız mutlaka.
Sobalı evlerde.
Ve e, bu bacalı e, cihaz kullananlar, soba kullananlar mutlaka belli periyotlarda baca firmalarına bu e, bacaların bakımlarını yaptırmaları gerekiyor. Olası bir e, zarar görmüşse, deform olmuşsa bunların düzeltilmesi, tamir edilmesi gerekiyor.
Son olarak şunu da soracağım, e, süremizi kullanmak adına. Bu soba bir kömür ya da odun sobası olsaydı anlattıklarınız aynı şekilde geçerli miydi?
Aynı şekilde geçerli kömür sobası, odun sobası ya da doğalgaz sobası olmasının e, farklı bir e, önemi yok. Arkadaşlar mutlaka bacaların sağlıklı olması gerekiyor. Yatarken özellikle lodoslu havalarda e, sobaların söndürülmesi gerekiyor. Doğalgaz sobalarının ya da kombilerinin de uyunulan odalarda özellikle mutlaka kapatılması gerekiyor.
Peki, teşekkür ediyoruz. Makine Mühendisleri Odası İstanbul Şubesi'nden Yönetim Kurulu üyesi Seyfettin Avcı e, aktardı. Özellikle lodoslu, kuvvetli rüzgarlı havalarda evinizde kullandığınız ısınma aracınız doğalgazlı e, sobaysa onu tamamen kapatmanız, kömürlü ya da odunlu soba kullanıyorsanız da söndürmeniz gerekiyor. Ayrıca bunun yanı sıra da yine pencerede e, o havanın akışını sağlayacak bir menfezinde olması e, bu tür durumlarda baca zehirlenmelerini engelleyen en önemli önlemlerden bir tanesi Hülya Kenek.